Bu yaptıklarınızın bedelini ödeteceğim size.
Bizi suçlamayı bırakın, yeter!
Sana öyle bir şey yapacağım ki pişman olacaksın. Ayaklarıma kapanacaksın. Ama iş işten geçmiş olacak. Perişan edeceğim seni. Seni ve peydahladıklarını.
Elinden geleni ardına koyma Macide Hanım. Şunu çok iyi bil, bu çocukların babası belli. Senin oğlun küfretmek içindeki ateşi söndürecekse küfret. Kudur. Ama benim çocuklarıma yanaşırsan ben sana öyle bir bedel ödetirim ki. Şimdi defol git buradan. Defol!
Küstah!
O kadar uzun boylu değil.
Şahitlerin dinlenmesi ve balistik incelenmesinin neticesinin beklenmesi gerekli görüldü. Bu sebeple sanık Kemal İpekçi'nin tutuklu olarak yargılanmasına karar verildi.
Oğlum ben senin o kadar suç ortaklığı yapmışım. O kadar Ali Cengiz oyunu çevirmişim. Seni böyle elini kolunu sallaya sallaya rahat rahat gezmene göz yumacağımı mı sandın sen? Sen cahil cahil ölüp gitme. Bir şeyler öğren de öyle git. Şarabın içinde zehir vardı. Senin gibi seçkin bir kadın beni niye seçsin ki? E niye olacak? Kullanıp sonra sümüklü mendil gibi atmak için. Ben de bunu ayıktım ve rahmetliyle bir görüşme ayarladım. Bu arkadaş hapisteydi. Hala hapiste.
Cezaevinde olduğu için Aziz'i öldürmüş olması mümkün değil. Silah da Kemal'in.
Ya e doğal olarak Kemal'in parmak izi var üzerinde silah.
Benim paramla bana kumpas kurdun.
Bundan sonra artık ortağız.
Şöyle güzel bir duş yapalım, dinlenelim. Sabah ilk iş babamı görmeye gideriz. Müsaade edersen evimize gireceğiz.
Giremezsiniz.
Ne demek giremezsiniz?
Emir böyle.
Ne emri?
Sizi eve almamam.
Kardeşim sen bizi tanımıyor musun?
Nilgün Hanım, sizi elbette tanıyorum. Ama...
Ee?
Bu ev Macide Hanım'a ait. O da...
O da bizi eve almamını emretti.
Çok üzgünüm. Valizleriniz.
Macide Hanım geldiğiniz deliğe dönmenizi söyledi.
Ozan bunu niye kaydettin? Ne lüzumu vardı, sil şunu.
Sana söyleyeceklerimi yapacaksın. İstediklerimi yapmazsan bu videoyu internete koyar, seni rezil ederim.
Videomu çektin. Na nasıl bir video?
Sen hiç korkma, tamam mı? Ya bunu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama Ozan diye bir çocuk Çiçek'in özel videolarını çekmiş. Şimdi de Çiçek'e şantaj yapıyor.
Çiçek, ne haber?
İşte şu.
Çıkışta bir şeyler yapalım mı?
Bana bak, Çiçekten uzak duracaksın. Eğer bir yanlışını daha görürsem işte o zaman sana kötü davranırım.
Azize Mert'i kaçırmasında yardım etmişsin. Hepsini duydum. Ortaklık burada biter. Bu saçma sapan sevgililik palavrası da biter. Yeter!
Eğer Macide annenin haberi olmasaydı, o istemeseydi ben seninle sevgili olur muydum sanıyorsun?
Ben ne zaman bu sevgililik palavrası bitti dersem o zaman bitecek.
Üstelik sen de sütten çıkmış ak kaşık değilsin Suzan Hanım.
Sen bana Kemal'in kasasının şifresini vermeyeydin. Ben o silahı nasıl alacaktım orada?
O şifreyi sana para al diye verdim. Ne, ne silahından bahsediyorsun sen? Ne diyorsun?
Bunlar artık önemli değil. Asıl önemli olan bununla beraber nasıl ortak olup Kemal'e kumpas kurduğunuz. Şirketin kasasını nasıl boşalttınız?
İşte bu yüzden ikinizi birbirinize sevgili yapıp zimmetledim. Herkes birbirinin açığını biliyor. Bu yüzden birlikte hareket etmek durumundayız. Kendi düzenine dönmeni istiyorum. Ya aşk ya para. Ya özgürlük ya mapushane. Ya Nilgün ya Suzan. Suzan'ı seçersen bir saat içinde seni buradan bıraktırırım. Paran ve gücün olur, özgürlüğün olur. Ama Nilgün dersen özgürlüğünü ve gücünü yitirirsin. Arkama bile bakmadan döner giderim. Parmağımı bile kıpırdatmam senin için. Karar ver oğlum. Ya aşk ya para.